Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim ismim Zeynep. Bu videoda kendimi tanıtacağım. İlk önce kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın. Hadi, hadi başlayalım. Arkadaşlar, ben Konyalıyım ve ismim Zeynep. Okula gidiyorum. 3. sınıfım arkadaşlar. Kankam mesela, arkadaşlarım var. Kaç tane arkadaşım var derseniz 3 tane ya da 4 tane var arkadaşlar. Çok fazla yok yani. Ne desem bilemiyorum. Günlük hayattaki planlarım şunlar. Mesela ben yazda ne yapacağım söyleyeyim. Korona eğer geçerse, biliyorsunuz 20 gün yasak getirildi. Ben de zaten bu koronadan bıktım, yasaklardan bıktım. Yaz planlarım şu. Tabii korona geçerse yaz planlarım şu. İlk önce bizim bir düğünü, pardon ya, üf. Ben jimnastiğe gideceğim. Sonra şey gideceğim arkadaşlar, jimnastiğe gideceğim. Sonra tabii korona geçerse jimnastiğe gideceğim. Sonra havuza gideceğim. Sonra Kur'an kursuna gideceğim. Sonra da efendim Enes. Ya tam olarak böyle, daha demin de Enes bir şey istedi, onu verdim arkadaşlar. Ben kanal açmayı neden istedim derseniz, biliyorsunuz karantina günlerinde çok canımız sıkılıyor. Yani en çok benim sıkılıyor. Ben bazen tabii bazen dışarı çıktığım oluyor tabii sitenin içinde asla sokağa çıkamıyorum arkadaşlar. Çok sıkıcı oluyor yani bazen, bilmiyorum ne desem, neyse. Arkadaşlar tabii ben çocukların dışarı çıkma yasağı ilk önce çocuklarınki çıktı biliyorsunuz. Sonra da büyüklerinki de çıktı. 20 günlük yasak çıktı ya, 20 gün. 2 haftadan bile fazla ya. Bayram bile çıkamayacağız ya. Böyle bir şey yok. Evet arkadaşlar, mesela ben bayramı nasıl geçirmek istiyorum biliyor musunuz? Ben dedemlere gitmek istiyordum. Planım şuydu. Dedemlere gitmek istiyordum. Amcalarımdan elini öpüp para almak istiyordum. 10 lira, 5 lira ya da 20 lira. Babam bana 20 lira verdiğini söylüyor. Dedem bir şey söylemiyor ama ben ondan bir onluk ya da beşlik alırım. Amcalarımdan da 10 lira, 5 lira alırım yani. Ben onları düşünüyorum. Çünkü ben yani eskiden ben çok utangaçtım yani. Para iste yani ben dedemden harçlık istemeye çok çok fazla utanırdım. Ama artık utanmıyorum.
Nazikçe ne isteyeceğim tabii ki de. Tabii yoksa <laughs> evet arkadaşlar, böyleydim. Bu arada benim en sevdiğim renk mor. En sevdiğim K-pop'u çok seviyorum ya ben. Müzik bir de K-pop'un içinde Blackpink'ini seviyorum en çok arkadaşlar. Bir de <laughs> ne diyecektim ya? Unuttum arkadaşlar. Benim 5 yaşında bir kardeşim var, ismi Enes. Ben onu çok seviyorum. Cidden beni bazen <laughs> dövdüğü oluyor tabii. Acıtıyor tabii. Acıtıyor. <laughs> Bazen beni dövüyor. Bazen ona diyorum ki bunu izleme, bunu izleme. İşte bu küfür bilmem ne bilmem ne. Diyor ki sana ne diyor. Ben de sus, çok kötü olur dedim. Diyor. <laughs> İşte böyle kavga başlıyor. Sonra o beni, hani Osman Tokadı var ya. Osman Tokadı, eline tükürüyorsun, şöyle çaplak vuruyorsun ya. O da Osman Cimciğini bulmuş. Eline tükürüyor, sonra parmaklarını şöyle açıyor, sonra cırmalıyor cırmalıyor, sonra sıkıyor sıkıyor, tamam tamam abi diyorum, yapma diyorum. Yani öyle işte, Enes'e de kavgamız bazen oluyor arkadaşlar. Ve arkadaşlar, ben YouTube'u eğlence için açtım arkadaşlar, para için değil. Cidden çok eğlenceli, hem heyecanlı oluyor arkadaşlar, bazen heyecanlı oluyor. Evet, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Sizi çok seviyorum. Bye.